Mustafa Kamil Abitoğlu'nun ilk düdüğüyle Adanaspor mücadeleye başlıyor. Emre Aktaş ceza sahası içinde gol pozisyonu aşırdı Bülent Ataman. Mutlak golü engelledi Bülent. Atak devam edecek Embilla ile Adanaspor adına. Embilla top oyun alanında. Şimdi defans karşıladı. Çok büyük bir tehlikeyi atlattı Karabük. Şimdi kontra atak şansı Sertan soldan. Kendini boşa çıkardı Emenike. Burak boş. Offside yok. Ceza sahasına Sertan'la Emenike hareketlendi. Burak Akdiş. Burak. Şimdi pası Yasin. Bir topuk pası daha. Burak'ın vuruşu dışarı gidiyor. Hızlı başladı mücadele. Karşılıklı pozisyonlar her iki takım adına, daha 3. dakikadayız. İlyas topun başında, ceza sahası içinde 6 Adanasporlu var. Ön direğe doğru. Defansın hatası Emre Aktaş. Emre pozisyonu sürükledi. Çok ilginç bir karambol. Şimdi uzaklardan sert vuruş ve top az farkla dışarı gidiyor. Adanaspor Rahman'la bu kez gole yaklaştı. Emenike kaleye dönmek istedi, olmadı. Engin hata destek veren isim. Engin doğrudan kaleye, çok enteresan üst ağlarda kaldı. Bu arada top kaybı ve 2'ye 2 geliyor. Fevzi ile Adanaspor. Fevzi'nin ortası Emre Aktaş. Bülent Ataman müthiş çıkardı. Top kaybı Embilla'dan Engin. Emenike. Emenike nefis sıyrıldı rakibinden. Emenike pası güzel. Burak Akdiş ceza sahasında. Gol pozisyonu, top direkten dönüyor. Sertan indirdi şimdi İlyas. Burak. Burak yerde. Onur az önce sarı kartı vardı. İkinci sarı kart ve kırmızı kart çıkacak. Adanaspor kalan bölümü 10 kişi oynamak zorunda. Kırmızı kart.
10 kişi oynayacak Adanaspor. Sertan kullandı. Köşe vuruşunu, gol pozisyonu ve gol! Ama kalkan bayrak var. Kalkan bayrak var. Gol geçerli değil. Embilya'dan da sıyrıldı. Şimdi Birol baktı kaleye. Uzak mesafe. Nefis bir gol! Dakika 71. Birol topu ağlara gönderen isim. Karabükspor 1, Adanaspor 0. Harika bir gol. Golün ismi Birol. Emenike'ye geldi yan top. Karşılaşmanın hakemi Mustafa Kamil Abitoğlu son düdüğünü çalıyor. Bank Asya 1. Lig'de ilk yarının son maçı işte. Yücel İldiz çok mutlu, galibiyeti kutluyor taraftarların alkışları arasında. Maçın sonucu Kardemir Çelik Karabükspor 1, Adanaspor 0.